Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir videoda karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Crow'u çizeceğiz. Brawl Stars'taki karakter Crow. Efsane bir karakter arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dediğim gibi Crow'u çizeceğiz. Eğer bu video 15 beğeni atarsanız ikinci serisi de gelecek. Bir dahakine de başka bir karakterimizi çizeceğiz. Şimdi videomuza yavaştan geçelim. İlk önce kafa kısmından başlıyoruz. Ben böyle bir küçük kağıt aldım. A4 kağıdını ikiye kestim. O yüzden kağıt israfı da pek olmuyor. O yüzden. Şimdi ilk önce şöyle bir şey yapalım. Şöyle. Sonra şöyle bir şey olacak. Sonra geri şöyle gelecek. Buraları böyle aynı olacak. Şöyle. Sonra şöyle bir şey olacak. Şöyle. Burası da aynı şekilde. Böyle. Sonra böyle şimdi gagasını yapacağız. Gagası da şöyle. Böyle şöyle bir çizgi var. Daha sonra şöyle. Burası da aynı şekilde. Şöyle bir çizgi. Sonra bir de şöyle şey. Sonra şöyle gagasının uzunluğunu çizeceğiz. Şöyle çizgiyle. Bu çizgiyle böyle böyle gagası burası. Sonra da şimdi kaşlarına geçiyoruz. Aman ilk önce gözlerini bir yapalım. İlk önce şöyle bir şey. Sonra şöyle şöyle. Sonra şöyle bir şey. Sonra bir de buraya da aynısını yapacağız. Böyle tam olmadı şuraya. O yüzden siz daha iyi, daha güzel de yapabilirsiniz. Sırada şöyle şöyle yuvarlaklarını çizip şöyle. Böyle şöyle göstereyim. Sizler de yapabilirsiniz. Şimdi ondan sonra şimdi üstüne altına geçtik. Yavaş yavaş geçeceğiz. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Burası olan bu çizgiyi böyle. Buralarda şöyle birleştirelim. Tamam. Şimdi bu kafa tarafı bitti. Şimdi alt tarafına geçiyoruz. İlk önce şuradan şöyle bir şey yapalım. Şöyle burası Şöyle olsun. Burası da aynen böyle olacak. Ha, burası değişik olacak. Burası da şöyle şey olacak. Şöyle şurası. Şöyle. Heh. Şimdi arkadaşlar böyle bunu lacivert boyayacağız. Yani boyamalarını da en sona göstereceğim. Size ilk önce değişik gelebilir ama sonunda boyama yaptıktan sonra bir de çizdikten sonra çok güzel gözükecek. Sizler de dediğim gibi yapabilirsiniz. Dediğim gibi 15 beğeni gelsin. Serinin ikincisi gelecek. Hadi şimdi yine başlayalım. Burası da şöyle şöyle. Burada bundan beraber bitecek. Sonra şöyle şöyle geliyoruz. Sonra şöyle bir şey var. Böyle. Ben buna bakıp yaptım. Yani şu an bakmıyorum da ben bir ilk önce bakıyorum videolara, sonra ben de yapıyorum. Ben yapmak istiyorum, hem de sizlerle beraber yapmak istiyorum. Sonra şöyle bir şey olacak. Böyle. Sonra böyle şurayla burayı birleştireceğiz. Aynen. Sonra şöyle bir şey olacak. Burayı şöyle yapacağız. Sonra elini çizeceğiz. Şöyle. Şöyle. Sonra şöyle gidiyoruz şöyle. Sonra burayı arkadaşlar benim gibi yapmayın. Burayı şöyle düz hemen yapın. Ben böyle oldu. Ben böyle yani biraz yanlış yaptım burayı. O yüzden böyle oldu. Şimdi şöyle bir parmağını yapıyoruz. Sonra şöyle bir parmağı daha. Sonra bundan bunu birleştir. Tam <laughs> olmadı parmağı. Yine de olsun. Şimdi buradan böyle 4 tane çizgi çizilecek. Aynen böyle. Bu böyle elle böyle yapıyor yani. Öyle söyleyeyim. Sonra da şuralarına geçeceğiz arkadaşlar. Ben burayı sizlerle beraber yine yapacağım. Şimdi şu öbür koluna geçtik. Buradan da şöyle şurayı yapacağız. Böyle. Ondan sonra böyle. Böyle. Böyle.
Sonra şurayı da şöyle yapacağız. Sonra şurayı da şöyle bir şey yapacağız. Şöyle şöyle şöyle. Sonra şurayı da şöyle yapacağız. Yine şu şey gibi olacak. Burayı da bunun aynısını yapmayacağız. Şimdi de şöyle yapacağız. Şöyle bir şey var. Sonra bunu şöyle yapacağız. Şöyle. Böyle 4 tane yapacağız. 3 4. Şimdi de şöyle bir şey yapacağız. Şöyle az şöyle büküp şöyle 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 böyle. Siz de bakın arkadaşlar. Şu kaşlarını unuttum. Onu da en sona yapacağım. Şimdi de şöyle yapacağım. Böyle fermuarını yapacağım. Montunun. Buralar böyle, içi böyle. Şimdi fermuarını yapacağım. Hadi bakalım onu da yapalım. Şimdi şöyle bir şey. Sonra bunu da şöyle şöyle yapacağız. Sonra bunu da şöyle kare bir şey olacak. Bu fermuar olacak arkadaşlar. Sonra şöyle yapacaksınız. Şöyle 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 şöyle. Sonra böyle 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 yapa yapa öbür taraf da aynı şekilde olacak. Yani burayı da şöyle aynı böyle fermuar arkadaşlar bunlar. Tam yapamıyorum ya, yine de olsun. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Buradan şöyle, bunu şöyle. Sonra arkadaşlar bunu şöyle yapacağız. Burayı da şöyle yapacağız. Burayı birleştirdikten sonra buraları boş kalacak. Burası da ceket olduğu için şöyle biraz burayı da yapalım. Pardon. Şöyle olacaktı. Aynen burayı da boyayacağız. Burayı çizmeyin böyle. Şimdi pantolon yani bacaklarını yapacağız. Şöyle bacakları da şöyle şöyle. Sonra şöyle bir şey. Bunu da şöyle şöyle böyle. Şurada tam şöyle açsaydım daha iyi olacaktı ama neyse olsun. Sonra şöyle yapacağız. Şöyle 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 çizgi böyle.
Böyle. Bu da ayakkabısı. Şurası biraz da şöyle şişman yapsam. Böyle daha iyi oldu. Onu birazdan silgiyle silerim. Sonra öbür bacağına geçtik. Şimdi de bunun fermuarın altından devam edeceğiz buna da. Şöyle, şöyle, şöyle. Sonra burayı da şöyle çizip sonra şöyle yapıp şöyle burasını böyle şey yapacağız böyle. Böyle oldu arkadaşlar. Burası birleşik olacaktı aslında. Ben böyle yaptım. Biraz komik olabilir. Ama güzel oldu yani, benzedi. Altına da şöyle Crow yazalım. Crow aslında Crow diye yazılıyor. Biz de şöyle Crow diye yazalım. Şöyle altına. Böyle altına da yazdık. Şu bacağı biraz size komik gelebilir ama siz birleşik yapın bunu. Şöyle göstereyim. Böyle arkadaşlar. Şimdi bunu boyamaya geçeceğiz. Boyamayı da benim gibi yapabilirsiniz boyamayı da. Şimdi arkadaşlar buradan şurasına turuncu, şu yerini. Ben en sonunda boyama yerlerini göstereceğim. Burası böyle turuncu. Sonra üstünü koyu mavi, şöyle şuralarını. Düz mavi de olabilir ama koyu mavi daha iyi geldi bana. O yüzden arkadaşlar siz bence koyu mavi yapın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın bu arada. Yavaş yavaş 20 aboneye de gidiyoruz. O yüzden dediğim gibi abone de olun. Videomuzu da beğenin. 15 beğeni atın. Öbür karakterleri çizeceğiz. Yani bütün karakterleri çizeceğiz yani böyle. Siz seversiniz. Severseniz. Sonra burası da böyle. Yani kolay yani, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Sonra kolları da aynı.
Hemen boyayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da daha sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi bu bacağı burada yapmıştım. Bunun yanına aldım böyle. Altına da adını yazdım arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi böyle yaptım arkadaşlar. Elim makas gibi oldu ama olsun. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi 15 abone gelsin. İkinci serimiz gelecek. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Sizler dediğim gibi abone olup ve beğenin. Ve bu Brawl Stars karakterlerini hep çizelim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.